Zafer Partisi'ne oy veren kitle sorgulayıcı bir seçmen. Bu seçmen ne? Ahmet'i destekleyelim, Mehmet'i destekleyelim dediği zaman tamam olur diyecek bir seçmen değil. Ancak ilkelerinin yaşama geçirildiğini, geçirilebileceğini inanırsa oy verecek bir seçmen.
Tamam.
Onun için biz de ilkeleri ortaya koyduk. Dedik ki bir, HDP'ye ne taviz verdiniz, Hüdapar'a ne taviz verdiniz? Biz bu tavizlerin ortağı olmayız. İki, anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesine karşıyız. Türklük tanımının anayasadan çıkartılma girişimine karşıyız. Bunu da daha önceden açıkladık. FETÖ ile mücadele edilmeli. PKK ile mücadele edilmeli. Tarikat ve cemaatlerin devlet içindeki etkinliğine son verilmeli. Suriyelilerin, Afganların, Afrikalılar başta olmak üzere 13 milyon sığınmacı ve kaçağın geri dönüş programı konusunda mutabık olmalıyız dedik. Bunlar temel ilkelerimiz.